İyi akşamlar efendim. Evrensel Haber nokta com haber sitesi tarafından hazırlanan günün özetine hoş geldiniz. İstanbul Büyükçekmece'de, Karaağaç Mahallesi Yiğit Türk Caddesi'nde gece saatlerinde feci bir trafik kazası meydana geldi. Emre V yönetimindeki otuz dört A N P sıfır beş yedi plakalı otomobil, henüz belirlenemeyen bir sebeple park halindeki tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil dorsenin altına girdi. Kazada bir kişi yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi yaralandı. Türkiye Gençlik Vakfı tarafından düzenlenen Şanlıurfa Yaz Okulları finali, otuz bin gencin ve ailesinin katılımıyla büyük bir coşku içinde on bir Nisan Stadyumunda gerçekleştirildi. Türkiye Yazarlar Birliği, iki bin on dokuz yılında trafik kazasında hayatını kaybeden Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Haluk Dursun'u, yayımladığı mesajla andı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, depremde altyapısı ağır hasar gören Hatay için yapılacak ileri biyolojik arıtma tesisinin tünel inşaatından görüntüler paylaştı. Trafiğe Temmuz'da iki yüz elli yedi bin dört yüz yetmiş bir aracın kaydı yapılırken beş bin üç yüz elli sekiz aracın kaydı silindi, böylece trafikteki toplam araç sayısı iki yüz elli iki bin yüz on üç arttı. İstanbul Ambarlı Mahallesi'nde bir ailenin bahçesinde bakılan yavru kedilerden biri, mermer lavabonun deliğine kafasını sıkıştırdı. Kedinin çırpındığını gören çocuklar ilk olarak kendi çabalarıyla kurtarmaya çalıştı, ancak başarılı olamayınca yüz on ikiyi aradı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri, ilk müdahalede başarılı olamadı ancak sonrasında yavru kediyi zarar vermeden kurtarmayı başardı. Diyarbakır'da kaybolduktan günler sonra cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayetinde adalet yerini buldu. Küçük kızın annesi, ağabeyi ve amcası ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Olay, geçen yıl Bağlar ilçesinde yaşanmıştı. Cinayet, kamuoyunu derinden sarsmıştı. Denizli Merkez Efendi'de doğum günü kutlamasından dönen nişanlı çift, feci kazada hayatını kaybetti. Gümüşçay Mahallesi'nde alkollü sürücünün ağaca çarpması sonucu yirmi üç yaşındaki İbrahim Baran Tuncer ve yirmi iki yaşındaki nişanlısı Ezgi Elçin Ünal olay yerinde yaşamını yitirdi. Maddi zorluk yaşıyordu. Neşet Ertaş'ın kardeşine hemşehrilerinden ev desteği. Bursa Karacabey yolunda tehlikeli anlar. Sol şeritte ilerleyen bir araç, aniden karşısına çıkan kamyon lastiğine çarptı. Ani manevra ve dikkatsizlik sonucu araçta büyük hasar oluştu. Şans eseri can kaybı yaşanmadı. Arnavutköy'de mağazalardan kıyafet çalıp internette satan Veli Yaman yakalandı. Soyunma kabininde penseyle alarmı söküp, kıyafetleri içi kağıt dolu çantasına gizleyerek çalıyordu. Lüks markaları hedef aldı ama sonunda polis yakaladı. Ankara Eymir Gölü çevresinde çıkan ot yangını, kırk beş dakikada kontrol altına alındı. Yangının nedeni havai fişek kullanımı olarak belirlendi. Olayla ilgili iki şüpheli gözaltına alındı. Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Muğla Dalaman'da park halindeki otomobil alev aldı, yangın rüzgarla birlikte ormana sıçradı. Atakent mahallesinde çıkan yangın, helikopter ve arazözlerle kısa sürede kontrol altına alındı.
Yazlık siteler son anda kurtarıldı. Bitlis'te iki bin iki yüz elli rakımlı Nemrut Krater Gölü'nde bozayılar görüntülendi. Buz gibi suda yüzen ayılar, doğaseverlerin ilgisini çekti. Nemrut, sadece manzarasıyla değil, yaban hayatıyla da dikkat çekiyor. Zonguldak'ta yaklaşık üç yüz kişi, lüks otel tatili vaadiyle on beş milyon T L dolandırıldı. Mağdurlar arasında sağlıkçılar, avukatlar ve esnaflar da var. Şüpheliler Özlem K. ve eşi İ K. Burdur'da yakalandı. Muğla Datça açıklarında motor arızası nedeniyle sürüklenen bir yelkenli teknede bulunan kırk üç düzensiz göçmen, sahil güvenlik ekipleri tarafından kurtarıldı. Olay, on sekiz Ağustos'ta yapılan ihbarla ortaya çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, beş il merkezli yasa dışı bahis ve dolandırıcılık operasyonlarında kırk üç şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı. sekiz kişi tutuklandı, yirmi dokuz kişi hakkında adli kontrol kararı verildi. Operasyonlar on yedi ile yayıldı. İsrail hükümeti, iki bin yirmi beş bütçesini yaklaşık dokuz milyar dolar artırarak iki yüz otuz bir milyar dolara çıkardı. Artışın tamamı güvenlik harcamalarına ayrıldı. Gerekçe olarak Gazze'deki operasyonlar ve İran'la artan gerilim gösterildi. Bütçe açığının da büyümesi bekleniyor. Mutlu Ertuğran, Doğanlar Mobilya'nın yeni C E O'su oldu ve Türk mobilya sektörünün ilk kadın C E O'su unvanını aldı. Görevi İsmail Doğan'dan devralan Ertuğran, şirketin sürdürülebilir büyüme hedeflerine liderlik edecek. Üniversite öğrencilerine yönelik tasarım yarışmasının son başvuru tarihi bir Eylül Pazartesi. Yarışma, deprem çantası, ahşap ofis ürünü, engelli bireyler için tasarım ve kent mobilyası olmak üzere dört kategoride düzenleniyor. Ekonomi gazeteciliğinin usta ismi Güngör Uras, vefatının yıl dönümünde ailesi, meslektaşları ve sevenleri tarafından anıldı. on dokuz Ağustos iki bin on sekizde hayatını kaybeden Uras, birçok prestijli ödülün sahibiydi. Yeni eğitim yılı öncesi okul alışverişi aile bütçesini zorluyor. Kırtasiye ve çanta fiyatlarında ciddi artış yaşanırken, hem esnaf hem online satış kanallarında fiyatlar geçen yıla göre önemli ölçüde yükseldi. Türk Hava Yolları, Air Europa için yaptığı bağlayıcı teklifin kabul edildiğini açıkladı. Bu stratejik ortaklık, T H Y'nin Latin Amerika pazarına açılmasını ve İspanya-Türkiye arasındaki uçuş ağının genişlemesini hedefliyor. Roketsan'ın geliştirdiği T R L G yüz yirmi iki füzesi, denizdeki sabit hedefi hafif araç üzerinden yapılan test atışında tam isabetle vurdu. Başarılı test, Türk savunma sanayisinde dikkat çekti. Kahve sektörü büyümeye devam ediyor. iki bin on beş ila iki bin yirmi dört yılları arasında dünya genelinde üç yüz yetmiş milyar doları aşan kahve ithalatında A B D ilk sırada yer aldı. Türkiye'de de artan tüketim, ithalat rakamlarına yansıdı. Türkiye-Gürcistan milli maçının misafir tribün biletleri bin T L olarak açıklandı. Biletler w w w nokta passo nokta com nokta t r ve Passo mobil uygulamasından satın alınabiliyor. Bilet alımı için Passolig kartı zorunlu değil. Galatasaray'ın geçen sezon sekiz milyon euroya transfer ettiği Carlos Cuesta, Spartak Moskova'ya gidiyor.
Kulüpler ve oyuncu anlaşmaya vardı. Cuesta'nın yarın İstanbul'dan ayrılması bekleniyor. Alexander Isak, Liverpool'a transfer olmak istediğini belirterek Newcastle United'a sert eleştiriler yöneltti. Kulüp de bu açıklamalara yanıt verdi. iki bin yirmi ikide yetmiş milyon euroya transfer edilen Isak ile kulüp arasındaki gerginlik tırmanıyor. Göztepe'nin yeni transferi Jordan Barnes, antrenman paylaşımıyla dikkat çekti. N B A yıldızı Jayson Tatum, bu paylaşımı kendi hesabından yayınlayarak Barnes'a destek verdi. İki oyuncunun lise yıllarından bu yana yakın arkadaş oldukları biliniyor. Samsunspor, yirmi bir yıl aradan sonra Avrupa arenasına dönüyor. Hazırlıklarını tamamlayan takım, özel uçakla Atina'ya giderek A E K maçı öncesi çalışmalarına Yunanistan'da devam edecek. Kafilede futbolcular, teknik heyet ve yönetim kurulu yer alıyor. Tekirdağ'ın Saray ilçesinde olumsuz hava ve deniz koşulları nedeniyle yirmi Ağustos Çarşamba günü tüm plajlarda denize girmek yasaklandı. Yasak, hava şartları normale dönene kadar sürecek. Hüsrevpaşa Camii'nde son dönemde bazı turist ve ziyaretçilerin şort gibi uygunsuz kıyafetlerle gelmesi ve camiyi fotoğraf stüdyosu gibi kullanması tepki çekti. Bu davranışların caminin manevi atmosferine zarar verdiği belirtiliyor. Samsun Ordu Karayolu'nda Evci mevkisinde meydana gelen kazada, bir otomobil park halindeki çekiciye arkadan çarptı. Kazada iki kişi hayatını kaybetti, iki kişi yaralandı. İstanbul'da iki bin on ikide başlatılan İsbike paylaşımlı bisiklet sistemi, iki bin yirmi üç sonundan bu yana çalışmıyor. İ B B'ye bağlı İspark, kesintinin nedenini bakım ve onarım olarak açıklasa da sistem yaklaşık bir buçuk yıldır hizmet dışı durumda. Aksaray'da otomobil tutkunu Fatih Mutlu, bin dokuz yüz doksan bir model aracını film araçlarına benzeterek modifiye etti. Ancak trafik ekipleri aracı trafikten men etti ve Mutlu'ya sekiz bin üç yüz altı T L ceza uyguladı. Antalya'da yürütülen rüşvet soruşturmasında, Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in oğlu Gökhan Böcek gözaltına alındı. Daha önce Muhittin Böcek tutuklanmış, eski gelini Zeynep Kerimoğlu yurt dışı yasağıyla serbest bırakılmış, Gökhan Böcek'in eşi Zuhal Böcek ise tutuklanmıştı. Osmaniye Belediyesi, çevre temizliği kampanyası kapsamında drone'la denetim yaparak yere sigara izmariti atan bir gence iki bin dokuz yüz elli dört T L ceza kesti. Olay, Millet Bahçesi'nde doğum günü kutlaması sırasında gerçekleşti. Evrensel Haber nokta com haber sitesinin hazırladığı günün özeti sona erdi. Beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayınız efendim.